Trabzon'da Gençler Arası Medya ve İletişim Çalıştayı düzenlendi. İletişim Başkanlığı Trabzon Bölge Müdürlüğü'nün organize ettiği çalıştaya katılan basın mensuplarıyla üniversite öğrencileri yeni medya ve dezenformasyon farkındalığı konusunda son derece önemli bilgiler edindi.
Dedik ki iletişim ve etki meselesi. Pozitif etkiler.
Yeni medya araçları, medya okuryazarlığı, dezenformasyon ve medya analizi. Bu kavramlar teknolojinin hayatımıza girdiği her alanda sıkça karşımıza çıkıyor. Sosyal medyada dolaşan bilgi kirliliği de gün geçtikçe artıyor. İletişim Başkanlığı da doğru bilgiye güvenilir kaynaktan nasıl ulaşılması gerektiği ile ilgili Trabzon'da çalıştay düzenledi. Gençler Arası Medya ve İletişim Çalıştayı'na on üç otuz yaş arasındaki gençlerle çalışan genç gazeteciler katıldı.
Eğitim süresince kaynak doğrulamayı, anlam e, aramayı, e, mesajın içeriğini kontrol etmeyi, bununla ilgili olarak nasıl protokoller izleyebileceklerini hem dezenformasyonun zararlarını hem de buna mücadele yöntemlerini içine alarak çok geniş bir çerçevede anlatmaya çalışıyoruz.
Kaynaklar çok fazla olduğu için hızlı bilgiye de yanlış bilgiye de çok çabuk ulaşabiliyoruz. Bu seminerde de aslında bize bilgiye nasıl ulaşmamız gerektiğini, bilgiye nasıl kullanmamız gerektiği öğretiliyor. Çok faydalı bir seminer oldu bizim için.
İçerik analizi yapan uzmanlar, sosyal platformlar başta olmak üzere yeni medya araçlarının avantajlarını ve dezavantajlarını katılımcılarla paylaştı.
Bu platformlarda attığınız her adım bir şekilde eğer doğru ve dikkatli kullanmıyorsanız sizinle ilgili kişisel verilerin ihlalinden tutun bu platformlar tarafından birer veri ve bu veri setiyle beraber birer küçük mali profil reklam kaynağı olarak da görünmenize neden olabiliyor.
Proje çerçevesinde Trabzon'dan sonra İzmir ve Antalya'da da çalıştay gerçekleştirilecek.